Selam dostlar, Once Human'a sıfırdan başlayacaklar için hazırladığım rehber videoya hoş geldiniz. Oyun içeriğindeki bütün İngilizce özelliklerin Türkçe çevirisi açıklama kısmındaki linkte mevcut. Türkçe çeviriyi hazırlayan JustBBT kanalına da açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok Türkçe Once Human içeriği için abone olmayı ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, oyunumuza giriş yaptık ve giriş yaptığımızda böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranı girdiğimiz zaman ilk önce sol taraftan sunucu seçmemiz lazım. Burada büyük ihtimalle Asya server veyahut da başka bir server seçili olabilir. Buna kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Avrupa serverına giriş yapıp buradan All Scenarios seçiyoruz. Burada gördüğünüz üzere bütün PvE sunucuları vesaire hepsi mevcut. PvP'ye girmek istiyorsanız da Novice yazanlar değil, normal Evolution Call'a tıkladığınız zaman burada PvP sunucularına giriş yapabilirsiniz. İkisinden birisine gönlünüz hangisini istiyorsa ona giriş yapabilirsiniz. Ben şu anda PvE girişi göstereceğim. Önemli olan konu bu burada. Güne dikkat etmeniz lazım. Buradaki gün mesela atıyorum buraya girdiğimiz zaman burası 8. günde, yani daha Phase 1 bitmiş, Phase 2'ye geçilmiş. İnsanlar buraya oynamış, devam etmiş ve siz sonradan başlamış olacaksınız. Bu sefer daha geç kasılacaksınız. Ve buradaki işaretle dikkat etmeniz lazım öncelikle. Kırmızı olanlara %90 ihtimalle giremiyorsunuz. Sarı olanlara belli bir şansınız varsa artık deneyebilirsiniz. Çünkü sunucu dolu oluyor. Genelde bak burada new yazanlar yeni açılmış sunucular oluyor ve bak daha ikinci günde daha yeni başlamış. Yeni açılmış bir sunucuya girmenizi tavsiye ederim. Öncelikle sunucuya giriş yapıyoruz. Sunucuyu seçtikten sonra Enter Game diyoruz. Oyuna giriş yaptığımız zaman klasik ara sahneler var. Ara sahneleri ben atlıyorum, siz izleyebilirsiniz. Hikayeyi merak edenler varsa, hikaye odaklı olarak oyunu oynamak isteyenleriniz varsa hikayeye devam edebilir. Sunucuya giriş yaptıktan sonra bizi karakter oluşturma ekranı karşılıyor klasik. Buradan Type 1 erkek, Type 2 kadın, istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Karakteri istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Yani yüz hatlarına geldiğiniz zaman buradan hazır örnekler var. Bunlardan istediğiniz hazırlardan birisini seçip ardından buradan karakteri düzenlemeye başlayabilirsiniz. Saçının başlangıç noktasına kadar, en ufak ayrıntısına kadar, her türlü her şeyini buradan karakterinizin en ufak ayrıntısına kadar ayarlayabilirsiniz. Saçı, makyajı, dövmesi, her şeyini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buraları kurcalayarak zaten bulursunuz. Çok fazla buraları anlatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Fakat karakter oluşumunda bakmanız gereken en önemli mevzu şu. Burada arkadaşlar sağ altta kilo var. Karakterinizin boyunu, fitliğini ayarladığınız zaman gördüğünüz üzere sağ altta kilosu değişiyor. Bacak uzunluğunu vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradaki önemli mevzu şu. Burada da zaten yazıyor. Ben tekrardan bir kısa açıklamasını yapayım. Burada asıl önemli mevzu şu. Buradaki kilo mevzusuna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü 65 kilonun altında olduğunuz zaman belli kiloya göre sizin sırt çantanıza taşıyabileceğiniz yük değişiyor. Daha çok kiloluysanız daha çok yük taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca de yakın dövüş silahıyla vurduğunuz hasar, kilonuz arttıkça hasarınız artar. Ama yakın dövüş silahıyla vurduğunuz hızınız azalır. Buna dikkat etmeniz lazım. Sizin oyun tarzınız neyse onu yapın. Genelde ama önerilen 65-85 kilo arası. Yani buradan fitness'a sağ alttan bakarak mesela şu anda 65 kiloyuz, kafi. Ortalama bir karakter. Karakterinizi tamamen oluşturduktan sonra ben şimdi dümdüz bir karakter oluşturacağım. Hiç uğraşmıyorum. Siz buradan istediğiniz her şeyle, her ayarıyla saçının yansımasına kadar oynayabilirsiniz. Hiç problem değil.
Name karakter diyoruz ve sunucuya giriş yapıyoruz. Burada dediğim gibi herhangi bir profil fotoğrafı seçiyoruz ve karakterimizi bir isim seçiyoruz. Örneğin ne seçelim? Ben buradan mesela karakterimin adını April yapmak istiyorum. Enter Game diyorum. April diye bir isim varmış. April Love yaptım mesela karakterin adını. Siz istediğiniz gibi bir isim seçebilirsiniz. Ben rastgele April Love yaptım. Ara sahnelerini izleyebilirsiniz. Ben hızlıca ara sahneleri geçiyorum. Ardından oyunumuza giriş yaptık. Burada zaten size oyunun öğretmeye başladık. Klasik bütün oyunlarla aynı kontroller. Yani bildiğin WASD yürüyorsun. Space zıplıyorsun. CTRL ile takla atıp dodge'layabilirsiniz. Mesela diyelim bir savaştasınız. Üstünüze bir şey geliyor. CTRL ile bu şekilde dodge atabilirsiniz. Genel dodge mekaniğimiz CTRL. Dışarıya çıkmanızı söyleyecek. Sol üstte zaten şifreler yazıyor. Oyunda genelde böyle kapı şifreleri olduğu zaman şifreleri sizin bulmanızı istiyor. Oyunun genel görevlerinde. Görevleri yaptıktan sonra tabii ki de. Oyundaki en güzel özelliklerden birisi, bakın şurada mesela kırmızı bir kelebek uçuyor. Mesela şöyle yürüyeyim. Ay, bize mesela bu kırmızı kelebekler yolu gösterecek. Oyundaki görevde gitmemiz gereken yere. Bu şekilde kırmızı kelebekler bize yolumuzu gösteriyor. Bir yerde ne yapacağınızı anlamadıysanız kelebekleri takip ederek nereye gideceğinizi bilebilirsiniz. Şu klasik her MMO oyununda olduğu gibi NPC'lerle konuşuyoruz.
I don't know you awakened if you've lost your memory.
Yaptığınız seçimlerin çok bir önemi yok. Her türlü aynı yere varıyorsunuz zaten.
I must have been you.
Hani seçimler oyunun hikayesini, akışını hiçbir şekilde değiştirmiyor.
I can't just right now, but only if you help me.
Sadece merak ettiğiniz konular varsa ekstradan soru sorabilirsiniz.
All you have to do, I'll be.
İlk giriş yaptığımız zaman dediğim gibi bakın buradan kelebeği takip ederek gideceğiniz yeri bulabilirsiniz. Elinizde yakın dövüş silahınız varken bunun gibi sol tık normal saldırı, sağ tıkla ağır saldırı yapıyorsunuz.
This is a life form that has been infected with Stardust.
Ağır saldırı dediğim gibi daha yavaş fakat daha net bir saldırı.
It's called the Deviant.
Oyunda çok güzel bir özellik daha var.
When they do, just like that thing, but you're a legend.
Bir ön sezi olarak düşünebilirsiniz bunu. Q tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz üzere etraf değişiyor ve bakın burada etrafı beyaz yanmaya başladı onun.
You should work. In fact, if the conditions are right, you might even be able to use Stardust to your advantage.
Bu etrafı beyaz yanan eşyalar lootlanabilir eşyalar demek. Daha güzel mevzu ise bu eşyaları göremiyorsunuz. Bakın şurada mesela kırmızı bir ışık var. Bu ışık sandıkların yerini gösteriyor Q tuşuna bastığınız zaman. Bak şu an gitti ama tekrardan bastığınız zaman gösterecek. Bu kırmızı ışıklar sandıkların yerini gösterir. Etraftaki sandıkların yerini bilmiyorsanız bu ışığı takip ederek, Q'ya bastığınızda çıkan kırmızı ışığı takip ederek sandıkları bulabilirsiniz. Bir mob size çok yaklaştığı zaman yakın dövüş silahını geçecek bir vaktiniz yoksa V tuşuna basaraktan da hızlıca yakın dövüşe bakın. Şu an sadece V spamlıyorum. V spamlayarak da yakın dövüşe direkt olarak geçebiliyorsunuz. Sandıkları, oyundaki gördüğünüz her şeyi lootlayın göreve girdiğinizde zaten dediğim gibi oyunu oynadığınız süreçte her şeyi size belli edecek. Bakın Q bastım, bak burada mesela beyaz yandı. Bunu görmeyebilirdim normalde ama etrafı beyaz yandığı için Q basınca ön sezimizi açtık ve buradaki eşyaları da lootladık. Aynı şekilde mobları keserek devam ediyoruz. Mobların üstünde bu çıkan beyazlar üstündeki loot olduğu anlamına geliyor. Her mobdan loot çıkmaz ama belli bir çoğundan çıkar. F'ye basıp yine üstündeki loot'u toplayabilirsiniz. Oyunumuzda survival mekaniği mevcut. Susuzluk ve açlık mekanikleri mevcut. I'ya basarak, I tuşuyla envanterimizi girerek dikkat etmeniz gereken çok önemli bir mevzu var. Yiyecek ve içeceklerde durability diye bir mevzu var. Yani bu yemeğin bekleme süresi. Bu yemek 24 saat sonra bozulacak ve size bozuk yemek olarak kalacak. Fakat bozuk yemekleri oyunun ilerleyen aşamalarında Gübre yapmak için kullanabiliyorsunuz. Bir farm yaptığınız zaman bir bitki, çiçek, herhangi bir şey ektiğiniz zaman bunları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca oyunun ilerleyen aşamalarında bir jeneratör kurduğunuz zaman bazı özellikler var. O özellikleri anlatacağım birazdan. O özel güçlerle de, o özelliklerle de örneğin normalde benzinle jeneratör çalıştırmanız gerekirken o bozuk yemeklerle jeneratörü çalıştırabiliyorsunuz. Ve gerçekten neredeyse günlerce size yetecek kadar enerjiniz olabiliyor jeneratörde. Şimdi bir yemeğin üstüne geldiğiniz zaman sağ alt tarafta bakın yeşil olmaya başladı orası. O yeşil kısım ne kadar sizin açlığınızı doyuracağını gösteriyor. Ne kadar doyacaksınız o kadar yeşil bar dolar. Yemeğin üstüne gelip F'ye bastığınız zaman direkt olarak yemeği kullanıyorsunuz. Lakin savaş esnasında ya da herhangi bir hızlı bir aksiyon aşamasında bunu I'ye basıp tekrar buradan F'ye basmak yerine yiyeceğinizi içeceğinizi sürükleyerek alttaki slota alıyorsunuz. İstediğiniz slotu buradan alabilirsiniz. Sağ alttaki slotta mesela şu anda benim suyum 7'de ve ben susadım. Hiç envantere girmiyorum. Direkt 7'ye basarak buradan suyumu içiyorum ve dümdüz devam ediyorum. Bazı yemeklerde food effect yazar. Bunları tekrardan gibi envantere girerek bakabilirsiniz. Bu yemeklerin herhangi bir süresi yok. Bu yemekler asla ve asla bozulmuyorlar. Bu yemekler arkadaşlar aşağılarında hepsinin hangi efekti verdiği yazıyor. Bakın örneğin bu şu anki üzerinde durduğum yemek sizin karakterin max HP'sini %10 arttırıyor. Yani maksimum canınız %10 artıyor 1800 saniye boyunca. Ve dediğim gibi bu yemeklerde hiçbir zaman bozulmuyor ve daha fazla enerji. Bakın az önceki mesela artı 50 enerji veriyordu. Şu anki artı 80 enerji veriyor ve dediğim gibi max HP'nizi %10 arttırıyor. Activator'ımız var. Bu Activator oyunun her aşamasına ihtiyacımız olacak. Tabi ilerleyen dönemlerde bunun gelişmiş hali, işte daha hızlı can dolduran versiyonlarını yapacağız. Bu Activator'da gördüğünüz üzere %50 HP diyor. Canınız azaldığında bu Activator'ı basarak Activator sürekli olarak kısa yolunuzda bulunsun. Savaş esnasında anında basmanız gerekebilir. 4'e basarak canınızı tekrardan geri doldurabiliyorsunuz canınızın azaldığı senaryolarda. Görevler basit, olaylar basit. Gidiyorsun yanına F ile basıyorsun. Etkileşimlerin hepsi F, lootlama F tuşuyla. Her şeyinizi hallediyorsunuz. Bütün görevleri yapıyorsunuz. Dediğim gibi oyunun burası daha öğretici kısmı, trailer kısmı. Ben size yine anlatarak devam ediyorum. Zaten hangi tuşa basmanız gerektiği sol üstte de yazıyor. Oyunun üstünde de yazıyor. Her görevde size sanki oyunu yine başlamışsınız gibi zaten anlatmaya devam edecek. Kelebekler gideceğiniz yolu tamamen gösteriyor. Örneğin oyunda tabii ki de oyunun belli bir aşamasından sonra zaten sürekli silahınız olacak. Fakat bunun gibi başlangıç kısmında silahınız yoksa ve bakın bu şekilde fazla düşman varsa veya anlık silahınızın mermisi bitti diyelim. Mermiyi değiştiremiyorsunuz, zamanınız yok, etrafınız çok kalabalık, ne yapacaksınız? Bu öldürdüğünüz mobların bazılarının silahları bu şekilde düşüyor. F'ye basarak bu silahı alarak moblara bu şekilde saldırabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere bir butterfly var. Bunlardan oyunun neredeyse her yerinde göreceksiniz. Bu kelebek olur, tavşan oluyor. Farklı türde, farklı şekillerde bir ton şey oluyor. Bunlar arkadaşlar deviation. Yani bunları pet olarak düşünebilirsiniz. Bildiğimiz pet bunlar. Bu petleri oyunun ilerleyen dönemlerinde size göstereceğim. Belli bir yere saklayacağız. Bu petlerden bir sürü var. Bu petlerden yalnızca birisini yanımıza alabiliyoruz. Zaten birçoğu base'imizde kalıyor. Base'imizde iş yapıyor çoğu. Savaş petlerinden, savaşta bizim işimize yarayacak olan petlerden Oyundaki ismiyle Deviation'lardan yalnızca bir adet yanımıza, sırt çantamıza alabiliyoruz ve bunlar bizim yanımıza yardımcı oluyor. Petleri yakalamak için belli bir şansımız var. Pokemon oynananlar bilir. Pokemon'da bildiğiniz Pokemon'ları yakalamak için kullandığımız taktikle aynı. Pet'i aldıktan sonra şu anda bunu kullanamıyorum. Nasıl kullanacağımız birazdan öğretecek oyun. Şimdi burası oyunun öğretici kısmı. Daha ana dünyaya hala daha girmedik. Nasıl savaşacağımızı öğrendik. Bu kısma gelene kadar nasıl savaşacağımızı öğrendik. Petleri öğrendik. Oyunun ana mekaniklerini öğrendik. Tab kısmı vesaire var. Bunlara ilerleyen dönemlerde geleceğiz. Aldığımız petleri biz kendi base'imizde bunlardan kuracağız. Burada görmüş olduğunuz securement unitlerden, bu ünitelerden kendi base'imizi zaten çok çok kuracağız oyunun ilerleyen aşamalarında. Lakin şu anda bizim burada yapmamız gereken şey şu. F'ye basıyoruz ve petimize sağ tıkla deposit diyoruz ve F petimizi buraya koyuyoruz. Deviation'ımızı. Bundan sonra deviation diyeceğim. Bu pet, anlayın artık. Şimdi use facility dediğimiz zaman, F'ye bastığımız zaman burada petimizin gücü gözüküyor. Bunun %100 olmasına gerek yok. Lakin buradaki güç bittiği zaman petimiz tekrardan buraya geri dönüp güç toplayacak. Çantamız için problem yok. Bunlar başka petler için gerekli. Bu kısımları hiç dokunmanıza gerek yok şu dönemlerde. Bu peti buraya koyduktan sonra G Ability Synchronization diyor. G'ye bastığınız anda size petinizi verecek. Bak pet mesela şu anda benim sırt çantamda. Bu peti savaşlarda E tuşuna basarak kullanabileceğim. Her petin kendine özel özgün özellikleri var. Örneğin şu anki üstümüzdeki kelebek. E'ye basıp oto atağa geçtiğimiz zaman bu pet gidip kendisi karşımızdaki canavara saldıracak. Şimdi bu evin içinde sırayla görevleri yapmamız lazım. Mitsuko ile konuşacağız. Dediğim gibi kelebek sizi nereye götürüyorsa, sarı işaret neredeyse ona bakın. Görev aşamalarında ilerleyen bölümlerde bir yere girdiğiniz zaman, bir eve girdiğiniz zaman evin her yerini incik cincik arayın. Sizde her yerde kutu olabilir, her yerde kutu bulunabilir. Onu da az önce dediğim gibi Q'ya basarak, ön sezinizi kullanarak kutuları görmeye çalışın, kutuları bulmaya çalışın. Görevleri geçmek için sol üst tarafta gösterdiğim gibi size görevleri gördüğünüz üzere tik atıyor. Görevleri sırayla yapmanız lazım. Sol üstte yazan görev mesela interaksiyona girmenizi istiyor. Normal interaksiyona girin. F'ye basın çıkın, zaten görev hazırlanıyor. Şimdi odun kasma, kaya, yani normal mesela Minecraft gibi de düşünebilirsiniz. Odun kasıyorsunuz, kaya kasıyorsunuz. Sonra bu kastığınız madenleri vesaire falan ısıtıyorsunuz. Bunları ocakta dönüştürüyorsunuz. Ardından bunları silah yapımında, balta yapımında kullanıyorsunuz. Tabii ki daha üst düzey madenleri kazmak için daha üst düzey baltalara ihtiyacınız oluyor. Burada vaktiniz yettiğince kendinizi çok sıkmadan toplayabildiğiniz kadarını toplayın. Ardından T tuşuyla kamp kuruyoruz. Normal base'imiz haricinde bir de kampımız var. Oyun içerisinde bazı bölgeleri girmeden önce kamp kurmanız da gerekebiliyor. Peki bu kamp ne işe yarıyor? T ile kampımızı kurduktan sonra kamp içerisinde klasik buradan silahımızı yapabiliriz, armor yapabiliriz, zırhımızı yapabiliriz. Zaten burada oyun size gösteriyor. Oyun zaten burada artık zorunlu olarak artık yaptırıyor zaten bu itemları yap diye. Topladığımız sularla ilgili şöyle bir mevzu var. Sırt çantamıza girdiğimiz zaman bu suları kirli su olarak topluyoruz. Bu suları içtiğiniz zaman bakın artı 10 susuzluğunuz gidiyor. Fakat sanity dediğimiz bir mevzu var bu oyunda. Oyundaki mekanikler önemli. Bu sanity mekaniği sizin maksimum canınıza etki ediyor. Sizin sanity'niz ne kadar azalırsa o anlık maksimum canınız azalıyor. Örneğin ben 2 tane su içerek size burada göstereceğim. Bakın size mesela 2 tane kirli su içiyorum.
Ve gördüğünüz üzere bakın sanity'm azaldı. Alt tarafta, şu sağ alt tarafta can barınızın yan tarafındaki bu mavi kısım sizin canınızın olabilecek kısmının ama olmadığını gösteriyor. Şu anda canımız az. Çünkü dediğim gibi sanity'miz, yani akıl sağlığı da diyebilirsiniz, zihinsel sağlık da diyebilirsiniz, hiç fark etmez. Sanity'niz azaldığı zaman maksimum canınız da azalıyor ve bunu arttırmak için ya özel petlerimiz var ya özel yiyeceklerden yememiz lazım veyahut da bu az önce aldığımız sanity gummy'ler var. Sizin canınızı arttırıyor. Canınız bu sağdaki mavi bar gözüktüğü zaman istediğiniz kadar activator basın, istediğiniz kadar can arttırıcı şey alın, hiçbir işe yaramaz. Canavarlar savaşırken de bu akıl sağlığınız gidebiliyor. Bazı kirli bölgelerde de bu akıl sağlığınız gidebiliyor. Sakızını yiyorsunuz. Lakin sakız yedikten sonra gördüğünüz üzere canım hala az benim. Çünkü az önce maksimum canımı kaybettim. Bunun için de activator'ımızı koyduk mesela 4. bar, 5. bar hiç fark etmez. 4'e bastığımız anda activator'ımızı basıyoruz ve canımızı tekrardan doldururuz. Bunlara dikkat edin. Akıl sağlığınız, canınız, açlığınız, susuzluğunuz, bunlar oyundaki her şeyi etki ediyor. Bunlar sizin koşma hızınıza etki ediyor, hareket hızınıza etki ediyor. Kuvvetinize, gücünüze, her şeyinize etki ediyor. Gücünüz bittiği zaman kayalara vuramayabiliyorsunuz. Bunları her zaman en yüksek seviyede tutmaya çalışın. Dikkatli olun. Bu suyu ben bu şekilde içemiyorum. Ne yapmam lazım? Kamp alanımızda, bu zaten kendi base'imizde ocakta kuracağız. Fakat ben oyunun başını anlatıyorum şu anda. Kamp alanımızda suya giriyoruz. Odunla beraber bu suları ısıtıyoruz. Buradan kaç tane yapacaksak seçiyoruz. Mesela ben 50 tane yapacağım. Gerek yok. Yani siz bunların hepsini yapabilirsiniz. Ardından devam edin. Fakat odununuz biter. Dikkat edin. Odun sayınıza dikkat edin. Ben şu anda onun için 10 tanesini yapıyorum. Bunlar burada kalsın. Şimdi elimizde silah var. Bize silah geldi. 29 tane ok var. Az önceki sandıklardan okları almış. Şimdi tekrardan ana dünyaya giriş yapmadan önce çok kısa bir envanterin tanımını yapalım. Birinci kısım aletleriniz. Burada işte molotof kokteyli, el bombası, oklarınız, mermileriniz, işte balta, kazmanız vesaire falan. Hepsini bu bölümde görebiliyorsunuz Tools bölümünde. İkinci kısım yiyecekler, daha doğrusu kullanılabilir her şey. Yani tüketilebilir şeyler. Bunu dediğim gibi Activator bunun için geçerli. Bu sakız geçerli. Yine akıl sağlığınızı yükseltmek için burada zaten verdiği bütün efektler yazıyor. Üçüncü kısım arkadaşlar, bu kısım materyaller. Bu kısım dediğim gibi işte odunlar, etraftan topladığınız diğer küçük materyaller, ufak materyaller hepsi bu bölümde yer alıyor. Üçüncü kısımda. Dördüncü kısım özel. Bunların birçoğu kullanılıyor, birçoğu kullanılmıyor. Bunları ileride geleceğim. Diğer bölümde dediğim gibi bunun ikinci, üçüncü, dördüncü bölüm olarak da bu video devam edecek. Dördüncü kısım construction. Burada evinizde kullanabileceğiniz bazı tablolar olabilir veya evinizde kullanabileceğiniz özel koltuklar olabilir. Koltukların bazı özel tasarımları oluyor. Farklı koltuklar olabilir, farklı masalar, sandalyeler, birçok farklı evinizde kullanabileceğiniz dekorasyonlar bu bölümde yer alacak. Son kısım ise deviation'larımız, yani petlerimiz. Burada ise petlerinizi görebileceksiniz. Buradan bütün envanterinizi kontrol edebilirsiniz. Envanterinizle ilgili dikkat etmeniz gereken en önemli mevzu ise envanterinin bir ağırlık sınırı olması. Ağırlığınız dolduğu zaman koşamıyorsunuz.
Sadece yürüyorsunuz, takla atma hızınız vesaire de yavaşlıyor. Daha fazla item alamıyorsunuz. Sınırı aşabilirsiniz hiç problem. Bunun neredeyse iki katına kadar falan aşabiliyorsunuz. %140'ını aştığınız zaman dediğim gibi stamina kaybetmeniz %50 artıyor. Yani daha hızlı bir şekilde dayanıklılık kaybediyorsunuz. Aynı şekilde zıplamanız, tırmanmanız, koşmanız, her şeyiniz yavaşlıyor. Sırt çantanızın ağırlığına dikkat edin. Zaten itemların üzerine geldiğiniz zaman burada itemların ağırlığı yazıyor. Dediğim gibi en çok ağırlığa sahip şeyler zaten bakın burada zaten her şeyin ağırlığı gözüküyor. Ağırlığınıza dikkat edin. Sırt çantanızın ağırlığına dikkat edin. Bilmeniz gereken önemli şey bu. İkinci kısım burada gear kısmı. Gear kısmından buradan kaskınız, şapkanız, her şeyinizi buradan düzenleyebiliyorsunuz. Üzerindeki zırhlar. Örneğin şu an bizim üzerimizdeki zırh bu. Lakin bize birazdan savaşa gireceğimiz için daha güçlü bir zırh lazım. HP, Pollution Resist, PCI Insanity. Şu anda oyunun en başında dikkat etmeniz gereken tek şey HP'niz. PCI Insanity ve Pollution Resist'lere daha sonra geleceğiz. İlerleyen bölümlerde anlatılacak. Şu an bunlara dikkat etmenize gerek yok. Oyunun en başında HP'nize dikkat edin. Bu zırh bize daha fazla HP veriyor. Biz bu zırhı takıyoruz ve buradan devam ediyoruz. Eldiven aynı şekilde eldivenimiz, ayakkabı buradan kontrol edin. Daha iyi bir ayakkabınız, daha iyi bir zırhınız varsa takın. Zırhın gördüğünüz üzere sağ altında 1, 2, 3, 4 diye devam eden sayılar var. Bu sayılar siz bu zırhı kombolamanız gerekiyor. Peki zırh kombolamak nedir? Yani zırhları nasıl birbiriyle kombinleyeceksiniz? Bakın zırhın sağ altında set, rustic set yazıyor. Zırhın adı zaten rustic jacket. Bu mesela test subject. Rustic yazan, yani Rustic ile ilgili jacket da var. Mesela Rustic hat almışız. Şapka Rustic. Bu Rustic yazanların hepsi birbiriyle kombolanıyor. Sağ altta yazan 4, 4'ün anlamı da bu. Üzerinizde giydiğiniz ne kadar rustic varsa veyahut da ismi her neyse ileride birçok set çıkacak. O setlerden kaç tane giyerseniz ona göre özellik kazanıyorsunuz. En basit örneği rustic şapka %8 hareket hızı, %15 yakın dövüş silahı hasarı ve 600 HP veriyor. 3 tane taktığınız zaman 4. taktığınızda hızınız artıyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Örneğin Test Subject Pants. Şu anda üzerimizdeki bu bizim. Bunu biz giydiğimiz zaman 2 tane giymişiz. Üçüncüyü giyseydik şayet. Bakın üçüncü kısım gri. Üçüncüyü giyseydik melee damage'ımız, yani yakın dövüş silahımızın bize kattığı damage %10 artacaktı. Fakat şu anda bundan üzerimize iki tane olduğu için sadece ilk iki özelliği alıyoruz. Zırhlarınızı giyerken bunlara dikkat edin. Oyunun en önemli mevzusu buralar, blueprintler. Burada görevlere giriş yaptığınız zaman da sizin elinize bu blueprintler geçecek. Görevden size loot'tan silah düşebilir. O düşen silahların hiçbir önemi yok. Belli bir süre kullanabilirsiniz silah. Fakat bir süreden sonra o silahların dayanıklılığı var. Silahın dayanıklılığı bittiği zaman silah patlıyor. Silah gidiyor, elinizden yok oluyor, envanterinizden gidiyor. Bu yüzden o silah yok olmadan önce, silah envanterinizden gitmeden önce silahı dönüştürmeniz lazım. Silahı nasıl dönüştüreceğinizi de oyuna girdiğiniz zaten size gösterecek.
Önemli mevzu, buradaki blueprintleri anında harcamayın. İleride zaten kullanacağınız bir tane silah ya iki tane silah olacak ve bu iki silah güçlendirmeniz gerekecek. Bu iki silah güçlendirmek için silahların blueprintini kullanacaksınız. Ben buradaki herhangi bir silah alacaksam eğer, örneğin ben buradaki Juggernaut silahını alacağım. Bakın sol altında Juggernaut yazıyor. Mouse imlecimi takip edin. Buradaki Juggernaut. Şu anda sıfır var elimde. Ben bu silahı yaptım. Blueprintini aldığım zaman harcıyorum. Lakin ben diyelim ki ardından bu, bakın bunun altında da Juggernaut yazıyor. Ben bu silahı yaptım diyelim. Bu silahtan da yaptım kendimi. Fakat benim bu silahı evolve'lamam için, benim bu silahı geliştirmek için aynı Juggernaut Blueprint'inden bir adet daha lazım olacak bana. Bunlara dikkat edin. Aldığınız her şeyin blueprint'ini anında açmayın. Burada zaten oyun içerisindeki bütün blueprintleri görebilirsiniz. Hanginizi yapacağınızı oyun içerisinde, onu da ayrı bir videoda build nasıl yapılır, itemler nasıl kombolanmalı isimli bir videoda size göstereceğim. Başlangıç rehberi videomuz bu kadardı. Bu serinin diğer videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar dilerim.